Galatasaray deplasmandan bir puanla döndü. Süper Lig'in on ikinci haftasında Fatih Karagümrük sahasında Galatasaray'ı ağırladı. Ev sahibi ekip öne geçtiği maçta Galatasaray'ın beraberlik golüne engel olamayınca taraflar sahadan bir bir beraberlikle ayrıldı. yirmi yedinci dakikada sağ kanatta topla buluşan Babel'in kale sahası içine gönderdiği ortada Halil Dervişoğlu kafayı vurdu ancak kaleci Viviano gole izin vermedi. otuz dördüncü dakikada ev sahibi ekip gole yaklaştı. Ceza sahası önünde topla buluşan Biglia'nın sert şutunda top az farkla üstten out'a gitti. İkinci yarıda ilk gol sesi Fatih Karagümrük'ten geldi. altmış dokuzuncu dakikada Emre Kılınç'ın geri pasında araya giren Beron'un pasında Bertolacci'nin ceza sahası dışından sert şutunda top filelere gitti. Galatasaray maçın son dakikalarında yaşanan karambol sonrası beraberlik golünü kaydetti. seksen sekizinci dakikada ceza alanında oluşan karambolde topla buluşan Mustafa Muhammed yakın mesafeden topu filelere gönderdi. doksan dakika sonunda başka gol olmayınca maç bir bir sona erdi ve takımlar puanları bölüştü.